Tüp bebek tedavilerinde bizim sıklıkla baktığımız hormonlardan bir tanesi östrojen. Östrojenin aslında vücutta 3 tipi var ve biz östradiole bakıyoruz. Yani laboratuvarda E2 sembolüyle gördüğünüz östrojen türüne bakıyoruz. Aslında fertil çağdaki kadınların vücudundaki aktif östrojen bu. Neden önemli östrojen? Yani östradiol neden önemli bizim tüp bebek tedavilerimizde? Bizim büyüttüğümüz yumurtaların içinde, daha doğrusu yumurtaları yumurta olarak takip ettiğimiz foliküllerin içinde hem büyüyen bir hücre yumurtamız ve onun etrafında ona dadılık yapan bir sürü granüloza hücresi var. İşte bu granüloza hücreleri o yumurtaya dadılık yaparken östradiol üretiyorlar. Ve bizim düşüncemizde bir yumurtanın ne kadar önemli olduğunu aslında onun için üretilen östradiol miktarı belirliyor. Ha, bu direkt bir korelasyon göstermez ama yumurtayı alıp da mikroskobun altına koymadan aslında göremediğimiz için spermler gibi bir erkek için sperm verdiğinde gidip mikroskobun altında rahatlıkla değerlendirebilirken yumurta için maalesef böyle bir şans yok. Ancak topladıktan sonra görebiliyoruz. Dolayısıyla başka kalite göstergelerine ihtiyacımız var. Ben günlük pratiğimde tüp bebek tedavisi esnasında hastaların östradiol değerlerini mutlaka takip ediyorum. Neden? Eğer ki folikül büyüse bile bazen östrojen değerleri 40-50'de kalıyor. Bu hastaya bunu toplayalım demek sadece bu hastaya para kaybettirir. Dolayısıyla östradiol değeri tercihen folikül başına 150'yi geçtiği zaman yapılan toplamalarda sizin doğru düzgün bir yumurta, en azından işlem görebilecek, mikroenjeksiyon görebilecek bir yumurta elde etme ihtimaliniz çok artıyor. Dolayısıyla önemli mi östradiol? Evet, önemli ve tüp bebek tedavilerinde mutlaka takip edilmesi gereken hormonlardan bir tanesi. Umarım kimsenin tüp bebek tedavisine gerek kalmaz ama başınıza gelirse de size ne olduğunu bilin. Sıkça sorulan sorulardan bir tanesi progesteron hormonu nedir ve ne işe yarar? Progesteron hormonu aslında östrojenle kalınlaşmış olan endometrium dokusunda. Endometrium ne tabii şimdi? Rahmin iç dokusu. Endometrium aslında başlı başına bir organ. Bebeği tutan organ. İlk başta bizim içeriye koyduğumuz veya kendi kendine gelen embriyoyu tutan organ. Östrojen endometriumun dokusunun kollarının uzamasını sağlıyor. Yani onu kalınlaştırıyor. Progesteron hormonu ise bu kollarda bebeği tanıyacak olan reseptörlerin çıkmasını sağlıyor. Yani progesteron olmadan herhangi bir şekilde gebelik elde etmek ya da gebeliğin devamını sağlamak mümkün değil. Progesteron hormonunun seviyeleri bizim tüp bebek tedavilerinde birçok açıdan önem arz ediyor. Eğer sizin progesteron hormonunuz tedavinizde 1,5'un ya da 1,7'lerin üstüne çıkıyorsa o ay gebe kalmamanız veya düşük yapma ihtimaliniz çok daha fazla. O yüzden birçok hekim artık donmuş embriyo transferlerine yöneldi. Çünkü burada progesteron hormonunu daha kontrol edilebilir bir halde tutabiliyoruz ve Yumurtayı büyütüp de luteinize etmediğimiz için, yani çatlatma iğneleriyle onları olgunlaştırıp bolca progesteron salınmasına sebep olmadığımız için progesteron seviyelerini daha kontrol altında tutup gebe kalma ihtimalini ve gebe kalırsa da hastanın düşük yapma ihtimalini azaltmış oluyoruz donmuş embriyo transferiyle. Progesteron ne? Progesteron gebeliğin devamını sağlayan ana hormon. Nedir? Hem gebe kalmanız için hem de gebeliğiniz boyunca o gebeliğin sağlıklı gidip gitmediğini gösteren belirteçlerden bir tanesi ve kandaki en yüksek hormon değeriniz hemen hemen tüm gebelik boyunca. Tekrar söylüyorum, progesteron gebeliğin devamını sağlayan ana hormon. Artı biz bunu bildiğimiz için tüp bebek tedavilerinde transfer sonraki döneme mutlaka progesteron ekliyoruz. Buna luteal faz desteği deniyor. Bunu kalçadan verebilirsiniz, vajinal verebilirsiniz, ağızdan verebilirsiniz. Ama genel olarak en kontrollü salınımı sağlayanlar enjektabl olan preparatlar. Cilt altına yapılan enjeksiyonları da var bunların. Dolayısıyla progesteron hem gebelik için hem tüp bebek tedavileri için ayrılmaz bir parametre. Özellikle embriyo transferi düşünülen aylarda mutlaka takip edilmesi, değerinin nasıl yükseldiğinin, hangi seviyede olduğunun bilinmesi gereken bir hormon. Tüp bebekte 3 tane önemli hormon say deseniz, birisi östradiol, birisi progesteron ve birisi de TSH, tiroid hormonu, bunu unutmayın. Tiroid hormonu neden önemli? Tiroid hormonları bizim vücudumuzdaki oksijen tüketimini belirleyen, yani vücudumuzun fabrikasının nasıl çalıştığını yöneten hormonlar. Eğer TSH'ınız yüksekse, yani sizin tiroidinizi çalıştırmak için daha fazla TSH hormonu salgılanmasına gerek varsa, bilin ki vücudunuzda metabolik olarak oksijen tüketiminde hücresel seviyede problemler olabilir. Bunların sonucunda da bu TSH yüksekliğine bağlı bir gebe kalmıyor olabilirsiniz, iki düşük yapıyor olabilirsiniz. Sadece hastanın guatrını fark edip de ya biz bu guatrı tedavi edelim deyip gebe kalmasını sağladığım birçok insan var. Ne yapıyoruz? Gebe kalamadım, düşük yaptım diye geliyor. Bir şekilde o tiroid hormonları sürekli göz ardı edilmiş bütün tedavilerde. Dönüp bakıyorsunuz, tiroid hormonu hastanın yüksek. Siz bunu düzenliyorsunuz. Hastanın adetleri de düzeliyor. Gebe kalma potansiyeli de artıyor ve sonunda kendi kendine gebe kalabiliyor. Özellikle tüp bebek tedavilerinde hiç ihmal edilmemesi gereken hormonlardan bir tanesi bu yüzden de TSH.